İnanmıyorum ya. Kesin söylemiştim.
Hah, oradalar.
Sen ne istersin?
Merhaba, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, geciktik biraz. Feci yağmur vardı.
Önemli değil şekerim. Biz de yeni geldik.
Hülya'yı zaten tanıyorsun.
Merhaba.
Özlem, çok eski arkadaşım, üniversiteden.
Merhabalar.
Merhaba.
Emre.
Borsa ondan sorulur.
Ne haber?
Derya'yı da hatırlıyorsun zaten.
Merhaba.
Sanat yönetmenimiz. Kıvanç gazeteci.
Merhaba.
Memnun oldum.
Gökhan da sizin gibi oyuncu.
Çok memnun oldum Emre.
Ben de memnun oldum.
Ve Emre.
Memnun oldum.
Ne iyi oldu.
Ne alırsınız?
Ben kırmızı şarap alayım.
Viski lütfen, her zamankinden. Buzlu.
Peki efendim.
Buraya gelmemiz iyi oldu değil mi?
Efendim?
Ne yapıyor bunlar içeride?
Drama sınavına çalışacaklarmış.
Emin misin?
Ne diyorsun be?
Ne bileyim ben, çocuklar sapıttı ya bu ara. Sakat bir şey olmasın içeride.
Ay olursa da olur. Sana ne ya? Üf.
Nasıl ya? Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için falan ne iş? Unuttunuz mu?
Ay yok artık. O kadar da değil. Bu özele girer yani.
Kesin ya. Kesin de ders çalışayım. Zaten durumum sakat.
Bak, postmodernizmi kesin soracak.
Eren de dedi.
Mendili dedim.
Hiç görmemiştim bu halini. Bu mendilde mutlaka olağanüstü bir şey olmalı. Kaybettiğim için çok mutsuzum şimdi.
Güzel. Ama son bir kez daha geçelim mi?
Tamam, son bir kez daha geçelim. Sonra benim Yasemin'e ders çalıştırmam gerekiyor.
Tamam.
Doğru mu bu?
Evet, doğru. Büyü katılmıştır dokusuna. Güneşin 200 devrini yaşamış bir falcı kadar kehanet dolu bir esinlenmeyle işlemiş bu mendili. Kutsanmış böceklermiş ipeğini yapanlar. Mumyalanmış genç bir kızın yüreğindeki kanla boyamış onu ustalar.
Aman tanrım, doğru mu?
Hepsi doğru.
Ay üf, Fethi Bey arıyor.
Sakın açma. Ya da git içeride konuş. 50 saat konuşur şimdi.
Niye sürekli seni ya da Eren'i arıyor bu?
Hayır diyemeyeceklerini biliyor da ondan.
Ay çok meraklıydım sanki. Alın siz konuşun hadi.
Na na na.
Ya. Ya. Alo Fethi Bey.
Gülçincim nasılsın?
İyiyim Fethi Bey.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.